Bizim ülkemizde hakemlerin etkisi şampiyonluğa ne kadar? Şampiyonluğa direkt etki ediyor. Neden direkt etki ediyor? Bazen öyle kararlar ortaya atılıyor ki pozisyona bakıyorsun, penaltı diyorsun. Taraftarın kendisi, kendi taraftarı da penaltı diyor. Herkes penaltı diyor. Bütün yorumcular penaltı diyor. Ama orada V A R hakemi görmüyor. Ana hakem görmüyor. Kim görecek ya? Kim görecek? Şampiyonluğa etki etmeyecek de pozisyon hangi pozisyon edecek? Geçen sene üç puanla Fenerbahçe şampiyonluğu kaçırmış oldu. Şimdi siz bir tane hata yaptı hakem. Bir tane değil ya. Yüzlerce hata yapıyorlar. Avrupa'da öyle mi? Avrupa'da neredeyse tertemiz maçlar yönetiliyor. Pozisyonlarda en ufak pozisyonlara penaltı çalınmıyor. Bizim ülkemizde zaten dokunsan penaltı. Hayır kardeşim. Mücadele olacak, mücadele. Bu ülkede yabancı hakem kesinlikle gelmeli. Ana hakem ve V A R hakemi yabancı hakem olmalıdır. Hakem her hafta eleştirilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ülkemizde Galatasaray ve Fenerbahçe yani rekabet içerisine girdiler. Sürekli o ona söylüyor, o ona söylüyor. Yabancı hakem kuralı derhal gelmelidir. Ya, yabancı hakem kuralını istemeyen kulüp kesinlikle bu olaylardan en fazla faydalanan kulüptür. Siz hangi kulübün faydalandığını çok iyi biliyorsunuz.